Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kardeşimiz soruyor. İki aylık hamileyim. Çocuğumun özürlü olduğunu doktor haber verdi. Aldırabilir miyim? Değerli kardeşlerim, yeryüzünde bulunan bütün mahlukatı ve semavatta bulunan bütün mahlukatı ve ikisi arasında bulunan bütün mahlukatı yaratan ve onların kaderini belirleyen Allah'tır. Allah Azze ve Celle kimine bir çocuk verir, kimine iki çocuk, kimine kız, kimine erkek ve kimine de hiç çocuk vermez. Bu tamamen onun takdir ettiği bir durumdur. Ve kimin hangi baba, anne babadan dünyaya geleceği, nasıl olacağı, sağlam mı, sakat mı olacağı hakkında hiçbir kimsenin müdahalesi söz konusu değildir. Bu tamamen Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği bir durumdur. Rabbimiz Kur'an'da Levh-i Mahfuz'da, ana kitapta bir yaprak kımıldamaz ki yazılmış olmasın buyuruyor. Her şey yazılmıştır. Evli çiftler gebe, gebelik olmaması için elbette bir takım yollara başvurabilirler, azil yapabilirler. Ancak gebelik söz konusu olduktan sonra en küçük bir müdahale yapma hakkımız bulunmamaktadır. Bu yaratılışa karışmak, müdahale etmek ve onu bozmaya çalışmak demektir. Büyük günahlardan bir tanesidir. O halde değerli kardeşlerim, Rabbimizin takdir ettiği sonuca, neticeye teslim olacağız ve ona isyan eden e, işlerle uğraşmayacağız.